Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan sevgili değerli dostlarım. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili yengeçler. Efendim soruyorsunuz, geri dönüşleriniz oluyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Evet, e, astroloji olarak burçlara ne zamandır video çekemedim. Özel sebeplerden dolayı. E, astrolog olabilirim ama <laughs> gezegenler e, gördüğünüz gibi beni de etkiliyor sevgili dostlar. Tıpkı sevgili Mine Ölmez'in de dediği gibi gökyüzünde ne oluyorsa yeryüzünde de o oluyor. Benim için kendisi bir duayendir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. E, ama hiç merak etmeyin, e, takipte kalın. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz Allah'ın izniyle sevgili dostlar. Evet, bugün sizin için ve kolektife e, çok güçlü bir e, açılım hazırladım. Çok güçlü bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin gerçek niyetine bakacağız ve bunu detaylandıracağız sevgili yengeçler. İlk sorumuz ruh hali olacak. İkinci sorumuz sizi nasıl görüyor? Sizden sakladığı ne? Buna bakacağız ve yakın gelecekte adım atacak mı? Bunu soracağız. Bu şekilde detaylandırıyoruz bu soruyu sevgili yengeçler. Hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Ee, hep beraber açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlarıma niyetle destemi güzelce sizin için karıştırdıktan sonra açılımımıza başlayalım efendim. Hadi bakalım. Bismillah. İlk önce şu andaki ruh haline bir bakalım. Şu andaki ruh hali nedir bu aklınızdaki kişinin efendim? Evet. Peki sizi nasıl görüyor? Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz, ee, tarot olur sevgili dostlar, doğum haritanıza baktırmak isteyecek olabilirsiniz, ilişki analizi isteyecek olabilirsiniz, bir yıllık öngörü almak isteyebilirsiniz. Bunun için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefona WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz efendim. Ee, diğer sorumuzda sizden ne saklıyor bu kişi? Tam da şu anda an itibariyle zamansız zamanadır açılımım biliyorsunuz arkadaşlar. Peki size adım atacak mı? Yakın geç gelecekte size adım atacak mı? Bunu en son açacağız. Hadi bakalım başlayalım ruh halinden. Kılıç altılısıyla geldi. Bu kişi bulunduğu durumda, bulunduğu ortamda asla huzurlu değil arkadaşlar. Şu anki ruh hali çok huzursuz. Huzursuz bir ruh hali içerisinde.
Ruhu huzur arıyor sevgili dostlar. Ee, gerçekten böyle yorulmuş şeytan kartıyla. Ee, işte belki e, nasıl diyeyim size, bu, bu insan e, bağımlı olabilir. Yani belki maddiyata bağımlıydı, belki konfor alanına bağımlıydı e, gibi gibi, lütfen durumunuza göre alın. E, ama artık bağımlı olduğu, uğraştığı ne varsa, emek verdiği ne varsa düzeltmek için, daha fazla kazanmak için ne yaptı, ne yaptıysa bugüne kadar artık yorulmuş arkadaşlar. Artık bunu istemiyor. Artık e, gerçekten huzur istiyor. E, dünya kartıyla her şeyi bir kenara bırakıp tamamlanmak istiyor. E, bunu da huzurla yapacağını söyledi. E, bize ruh hali bu şekilde çalışıyor bu kişinin tam da şu anda an itibariyle sevgili dostlar. Efendim e, size e, sizi nasıl görüyor dediğimde tılsım dokuzlusuyla geldi. E, bu şu demek, sizi çok beğeniyor bir kere bu kişi. E, sizin bakımlı bir insan olduğunuzu, kendinize özen, e, kendi özel bakımınıza da özel e, özen gösterdiğinizi ve bunun da çok hoşuna gittiğini e, söylüyor. Öte yandan sizi çok güzel ya da çok yakışıklı buluyor. E, bu şekilde görüyor. E, şu anda kendi hayatınızı düzeltmek için uğraşıyor olabilirsiniz. E, bunu da gördüğünü söyledi, bunu bildiğini söylüyor şu anda. Yani sizi bu şekilde görüyor. O diyor kendi hayatını düzeltiyor, hem kendine bakıyor, e, çok güçlü diyor. E, ve iletişim beklediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Yani haber beklediğinizi, eğer uzun zamandır haber alamıyorsanız bir haber beklediğinizi ya da iletişiminiz devam ediyorsa bile sizin istediğiniz şeyleri bildiğini söyledi. Yani ondan beklentileriniz var, bunu bildiğini söylüyor kendisi. Ee, evet, öte yandan size o teklifle gelmesini istediğinizi, ee, nasıl söyleyeyim, o teklifle gelmek istediğini, e, yani benden beklentilerini biliyorum, e, sana bu şekilde gelmemi istiyorsun biliyorum. E, zaten sizi bu şekilde görüyor, yani bildiğini söylüyor sevgili dostlar. Öte yandan bir imparator kartı geldi burada. E, gerçekten çok merhametli bir insan olduğunuzu, onun gözünde merhametlisiniz, sizi bu şekilde görüyor. Çok çalışkan, çok disiplinli bir yapıya sahipsiniz, bir kişiliğe sahipsiniz. Ee, ne kadar böyle egolu ego çalıştırsanız da merhametinizi asla bırakmayan, e, tuttuğunu kopartan, verdiğiniz kararların sürekli arkasında duran güçlü bir yapıya sahip olduğunuzu söyledi. Onun gözünde siz bu şekildesiniz sevgili yengeçler.
Ee, sizden sakladığı ne var dediğimde kılınç e, asıyla geldi, asa şövalyesi ve tılsım altılısı. Bakın bu kişi kesinlikle bir barış sağlamak istiyor. E, hayatında negatif enerjiler varsa ki bundan bahsediyor. E, zaten ruh hali de bu şekilde geldi. Ben artık bu negatif enerjileri fark ettim. Kılıç asıyla bunları kestirip atmak istediğini söylüyor. Bunu yapacağım diyor. Sanki e, etrafındaki insanları bir kangren gibi düşünün. Öyle görüyor çünkü. Kılıç darbesiyle hepsini kesip atacağım. Beni artık zehirlemelerine izin vermeyeceğim diyor. Bunları fark etmiş. Bu kişinin e, sizden sakladığı size gelmek, size anlatmak, belki de huzurun sizde olduğunu düşünüyor bu kişi e, sevgili dostlar. E, bunu e, ama şu anda saklıyor. Öte yandan e, çok fedakar olduğunuzu, bu ilişkiyi ayakta sizin tuttuğunuzu, çok iyi niyetli olduğunuzu ama bugüne kadar belki bunu size söylemedi ama şu anda bunun farkında, bunu sizden saklıyor. Ee, belki önceden fark etmemişti ama gerçekten onu ayağa kaldıranın siz olduğunuzu, yanında duranın siz olduğunuzu fark etmiş. Şu an saklıyor sadece, gizlediği bu sevgili dostlar. Peki adım atacak mı yakın gelecekte dediğimizde kılınç onlusuyla geldi. Ee, şu anda bir adım e, görülmüyor ama bu kişi acı çekiyor sevgili dostlar. Şu anda sizden de e, bunu saklamasının nedeni bu olabilir. İnanılmaz e, acı çekiyor e, bu kişi. E, kendi hayatında, kendi çevresinde sırtından vurulmuş. Belki de burada bir ilahi adalet tecellisi de olabilir. Bu kişi böyle bunları yaşamasaydı size yaşattıklarının farkında olmayacaktı. E, o yüzden şu anda e, acının dibine vurmuş diyebilirim. Çünkü ruh hali de artık e, yaptıklarından sıkıldığını, istemediğini, e, huzur istediğini söylüyordu. Yani huzurun sizde olduğunu, e, gerçekten de bu dünyada huzurun önemli olduğunu anladığını söylüyor. Çünkü çok fazla e, acı çektiği enerjilerde geldi sevgili değerli yengeçler bu kişi. Peki tam da şu anda an itibariyle e, kehanet kartlarımdan e, bu açılımın üstüne siz değerli dostlarım için mesaj almak istiyorum. Bakalım ne söyleyecek? Güzelce karalım. Mesajı ne yönde olacak? E, sizler için bu durumla alakalı.
Destek dedi sevgili dostlar. Ee, şimdi burada e, yardım almanız gerektiğini söylüyor. Ruh haliniz çok iyi olmayabilir. Siz de bu aralar e, inişler çıkışlar yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden destek almaktan lütfen çekinmeyin. E, ihtiyacınız var diyor destek almaya. Destek almanız lazım. Yani bu bir arkadaşınız olur, e, anneniz olur, babanız olur, anne gibi gördüğünüz kişi olur, yakın hissettiğiniz kişi olur, kuzen olur, hiç fark etmez. Ama destek almanızda fayda var. Sizin için bir kart daha almak istediğim. E, yapı taşları geldi sevgili dostlar. Şimdi e, yapı taşları da bize şunu söyler, şunu belirtir aslında burada. E, sağlam temeller kurmak ve sağlam adımlar atmak istiyorsunuz belli ki. O yüzden de duygusal olarak e, gitgelleriniz olabilir. Şu anda hayatınız tamamıyla değişiyor olabilir. Hayatınızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz sevgili yengeçler. E, o yüzden de doğru zamanı, e, doğru zaman yapmanız gerekenlere odaklanmanız gerekiyor. O yüzden destek çok önemli. Yapı taşları e, bu sağlamla, e, sağlamlaştırmak için hayatınızı doğru taşı doğru yere koymanız gerekiyor. O yüzden de e, odaklanmanız lazım. E, kendinize zaman tanıyın, destek almaktan çekinmeyin, sormaktan çekinmeyin. E, çünkü o doğru taşı doğru yere koymak zorundasınız. Hayatınızda gerçekten e, yenilik ve değişiklik e, yapmak istiyorsanız dedi. Evet, e, şimdi aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Hemen bunu soralım. Sevgili yengeçler, hadi bakalım, Bismillah diyelim efendim. Gayret dedi, içinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum diyor. Bu aklınızdaki kişi sevgili yengeçler bu şekilde geldi. Yani bir gayreti olduğunu söylüyor. Zaten e, açılımla da uyumlandı şu anda. Bir kart daha alalım. Kendimi eksik ve yetersiz hissediyorum dedi. Bakar mısınız? Siz siz kendini bu kişi yetersiz hissediyor. Çünkü sizi çok çok fark etmiş. Çok çok farkında. Sizinle ilgili inanılmaz farkındalıkları var bu kişinin. Bir kart daha alalım. Kıyaslama yapıyor. Bakın. Hayatındaki eğer bir kişi varsa sizi bu kişiyle kıyaslıyor ya da sizinle yaşadığı hayatı şu andaki yaşadığı hayatla kıyaslıyor da olabilir. Ama bir kıyas içerisinde sevgili dostlar, bakın, bir kıyas içerisinde geçmişteki olumsuz kıyas, e, kayıtları şimdiki hayatıma taşıyorum diyor. Kıyası bu yönde. Bir kart daha alalım sizin için.
Korku dedi, çiçeklerle çevrili derin bir tünelsin. Korkuları var. Belki bu korku sizi kaybetme korkusu olabilir. Belki yüzleşme korkusu olabilir. Lütfen yaşadığınız hikayeye göre alın sevgili dostlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Ee, o yüzden birebir açılımları her zaman tavsiye ediyorum. En azından bir kereye mahsus olsun da hani e, olsa da baktırın ki e, kafanızda net olsun bazı cevaplar sevgili dostlar. Evet efendim, kolektife şifa olsun. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili yengeçler.